Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Dungeon Nightmares 2 oynuyoruz. Yanımda Taner var.
Merhaba. <laughs>
Ben biliyorsunuz İstanbul'a geldim. Biz de videoyu çekelim dedik. Part 2. Başla. Taner oyunu hiç bilmiyor bu arada. Işıkları falan yakabiliyor. Allah.
Ananın amı.
İlk bölümde
Beyler küfür edersem <laughs> kusura bakmayın, tamam mı?
313 numaralı odanın anahtarını bulup açmıştık. Sonra bir kız arkadaşımızı görmüştük.
Beyler bak küfür edersem yani kusura bakmayın. Direkt kırın.
Çişim geldi. Ben bir işeyim. As as as. Gülsene. Gülsenize. Dimdirek gidiyorsun.
Buradan mı?
Buradan gidemeyeceğine göre.
Ayıcık Tibbers. Kaç.
<laughs> Dimdirek git. Şeye giriyor. Asansöre giriyor. Ondan sonra bize girecekler.
Karşısı mı? Karşısı mı?
Evet. Bakalım ikinci bölümde ne olacak arkadaşlar.
Şu an ikinci bölüme mi gidiyor?
Evet. İlk bölümü oynamıştım ben. Şu an ikinci bölümdeyiz.
Nasıl korktum ya?
O zaman öyleymiş. Eskiden asansör vardı.
Yaşamış sanki. Buralar eskiden tohumdu.
Dutluktu.
Tohum.
Tohumdu ne lan?
Tohum.
Buralar eskiden tohumdu.
Bizim yerde tuttuk yetişmiyor.
<laughs> Ya bırak ya, çekmeyelim de. Ananı! Aa!
<laughs> Ne diyorsun ha?
Forest videosunu hatırlasana lan.
<laughs>
Dördüncü bölüm. İzlemeyen varsa izlesin. C'ye basma sakın.
Orada bir ümidim vardı benim.
M'ye basarak harita açıyor.
Açık
Gitmediğin yerlere gideceksin. Others have been lost here. Her şey burada kaybolmuş diyor arkadaşlar.
C'ye basınca.
C'ye basma oğlum ya. Şimdi iskelet miskelet çıkar. Altımıza sıçarız.
Oğlum ben asansörün olduğu geri gel.
Oğlum burası girdiğin yer. 4 3 bir tarafa gidebiliyorsun. Keep running, koşmaya devam et diyor. Kıyafetleri bile buraya bırakmış. Ben hiçbir şey görmüyorum. Aa, mum buldum.
Ben de.
Bas C'ye.
Bunlarla şey yapma, bunlar bir şey. Senin sandık bulup sandık açman lazım.
Olursun.
Zincir lan onlar, ne varsa. Bu kankiler işte kımıldıyor. <clears throat> C'ye basınca. Yalnız olduğun yerde dolaşma. M'ye bas. Bak gittiğin yerler beyaz. Gitmediğin yerlere gideceğim. Bak mesela şurada bir yol varmış. Bak burada. Boşa da harcama şeyini. M'yi mesela. Git buradan. Mum sönmek üzere. Yalnız hiç sandık bulamadı. Ne balsız adamsın lan. O ses neydi? Aa.
Korkarsan vallahi mouse falan.
<laughs> Titredi bir eli. Aa, söndü ışık. Oğlum ben hiçbir şey görmüyorum.
Ben de göremiyorum. İzleyenler nasıl görecek?
Aa! <laughs> Ah, mum buldun. Yak. Oo! Bir sürü mum bulduk lan. Karşında kapı var.
Nerede lan o piç?
Sen öyle bağırınca korktum ben de. Aynı yere gidiyorum sürekli. Bir bas M'ye. Dimdirek git bak, arkana gel. Buradan dimdirek git, ileriden sola dön.
Sola.
<laughs> Yanlış yere döndün evet. O sesler ne amına koyayım? Sola döneceğim burada. Devam et. Abi sandık yok. Bu bölümde sandık mı yok lan acaba? Bir daha yak istiyorsan. Bize mi denk gelmiyor sandık? Taner şansına sokayım. İyi günler abi.
Neyinden korkuyorsun oğlum? Alt tarafı oyun.
Ha, çıkınca sıçacaksın ama.
Sanki gerçekte de önüne çıkıyorlar ama.
Ha, bir çıkacak.
Belki bir rüyanda görürsün belki.
Aa, sandık, git aç onu. İlk sandığımızı bulduk. Bu ilkinde de oluyor.
Ne oluyor lan?
Orada da var.
Bir
Aa! <laughs> Lan ne oluyor? Lan kovalıyor bizi. Kaç lan.
Aa! O ne lan? İlk şeyde yoktu o. İlk oyunda böyle bir şey yoktu.
Ananı
Ah. İlk oyunda böyle bir şey yoktu.
Beyler ciddiye dönüyor oyun.
<laughs>
Oğlum.
Oğlum öyle bir şey yapınca bırak da lan, kaç oğlum kaç. Amına koyayım, ölmeyecektik belki. Sağa dön. Yanlış yere gidiyorum.
Ah. Oğlum.
Amına koyayım ya. İlk partta böyle bir şey yoktu. Kadın madın yoktu. Bu <coughs> ikinci oyunu, bunun birinci oyununda da böyle bir şey kovalıyor. Ben oynamadım gerçi ama. Bu videoda bu oyunu bitirmemiz lazım. Bitirdik bitirdik. Bitiremedik boku yeriz.
Vay sen yersin.
<laughs>
Ben çoğunlukla iyi sesi oynuyorum.
Üçüncü şey çekemem. Üçüncü partı çekemem. İki partlık çünkü oyun. İki part diye ayarladım. Üç olmaz. Acaba ışığı kapatsak nasıl olur lan?
Karanlık olur. Flash olsa şöyle.
Olsan da almaz mı? Gözümüze vurur sonra, sıkıntı olmaz. Oğlum ben bir şeyden kıllanmıştım ama hiçbir yerde sandık yok. Normalde her yerde sandık olması lazım.
Oğlum. Ne yapıyorsun?
Ben bilerek Taner'i oynatıyorum ki korksun diye. Burada açamıyorsun. Neyi
Beni direkt yerine aç.
Hiçbir şey gözükmüyor. O çok sıkıntı.
Gamma yok muydu ya?
Ha.
Senin bilgisayarın.
Zaten öyle yapmayalım. Kötü olur.
Ama
Ama yak.
Aa, bir tane daha var. Tamam, daha çıkmayacak beyler önümüze.
I am so hungry.
Çok acı.
Çok açım.
Bana yardım Ali.
Biri bana yardım etsin. Haritaya bas da nereye gidiyoruz? Arkadan ya da sağdan gitsin. Kapının açılma sesi çok sıkıntı ya.
Aa.
Ne oldu? Burada herkes, aşağıda kimse senin çığlıklarını duymaz diyor. Duyamaz diyor. Yalnız bir daha öyle kadın sesi gelirse kaç diyor. Shift'le koşabiliyor.
Bu sefer korkmam tabii.
Adres have been lost diyor. Her şey burada kaybolmuş diyor. Neyse yazmış. Bir yandan not var. Room 307, Room 307, Room 307.
Kaybolmuş değil lan.
Evet, şimdi 307 numaralı odanın anahtarını buldum. 313'tü galiba ilk bulduğumuz.
Kapı var ama.
İçime bir şey doğdu.
Oha, her yer kapı, bu ne lan?
Beyler burada bir şey çıkacak. Bak demedi demeyin. Bakın girdik.
Bu kapı başka bir garip açılıyor yani yalnız.
Bakın burada ya önümüze kesin bir şey çıkacak beyler.
M'ye bir bas da oyun. Bu arada ay, tuzaklar falan oluyor ya, yerlere dikkat et.
Şunlar mı?
Yok onlar değil de hani yerde çiviler oluyor, delikler oluyor.
Sese bak ya.
Dimdirek devam et.
Şuradan gidelim bence.
İyi tamam, sen bilirsin. Sana bırakıyorum.
Korkmadım.
Görmedim ben bir şey. Bir şey görmediğim için korkmadım.
Ben korkmadım. Ben de korkmadım. Korkmadım.
Gitmişsin orada.
Ben de korkmadım.
Not var. Die, öl diyor.
Ölmem.
Solda kapı var, istersen oradan gidelim.
Dur şeye bakayım şuradan mı? Yok.
Bak not var. Gitmemeli, koşmaya devam ediyor. Bir tane daha olması lazım. Everywhere. Bütün odalar canlı diyor. Nefes alışlarını hissedebiliyor.
Ya yine mi ya? Ya yine mi o ses? Abi göz. Abi göz.
Abi Illuminati.
Abi göz. Abi göz.
Aynen. Onu ben de gördüm.
Abi. Abi göz. Allah'ım. Allah'ım.
Oy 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 oy, çok karanlık.
Allah'ım. Allah'ım.
Kaç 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 kaç.
Ananı. Ananı. Ananı.
Buldum. Bu arada bu anahtarı buldum.
Buldum ana. Buldum. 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 Ne? Ha buldum.
Aa, asansör.
Asansör.
Çevir çevir çevir.
Çevir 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 çevir.
Şunu çevireceğim.
Çevir çevir.
Bitiriyoruz oyunu.
You fuck bitch.
Gençler bitiriyoruz. Evet.
Yeah. Ah.
Korkmadık lan fazla.
<laughs> Ben hiç korkmadım zaten.
Ya zaten bu oyunlardan kim korksun ya?
Ya. Outlast'tan korkmadım.
<laughs> Gece uyuyamıyor diyor arkadaşlar. Is this real or not? Bu gerçek mi kabus mu diyor.
Nightmare.
Maybe this new key bana yeni anahtar belki bana bir cevap verebilir diyor. 304 304'ü bulmuşsun ha. 304 numaralı odaya gidiyor. Kaç?
Bu buradaysa 308.
308. İleride olması lazım.
İleride
Sol herhalde. Bu
306, 305, 304.
o zaman şu. Hadi bismillah.
Açsana ışığı. Işık var. Göz var yalnız orada. Yüz var, fark ettim mi bilmiyorum.
Fark ettim.
Işık yanmıyor. Dur dur. Bir şey, bir dakika. Bir gitsene odaya bir bak.
Neyle bakayım?
Bak bak, bir şey var orada.
Evet.
Birden atlamaz inşallah. Ne oldu şimdi? Yine asansöre gideceksin herhalde. Asansöre git.
Kapat kapat kapıyı kapat.
Kapanmıyor.
Oh! Bakmadım, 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 bakmadım.
<laughs>
Bakmadım, bakmadım, bakmadım.
Ya tahmin etmeliydim. Orada oda açıldığında bir şey çıkıyordu.
Bakmadım. Bakmadım, bakmadım, bakmadım. Bakmadım.
Bitmiş olması lazım. İki part bitti. Bitti mi? Abi bitmedi mi lan? Daha ne anahtarı bulacağım?
İyi, orada korkmadım. Sen korktun.
Bitti mi? Bitti mi? Bitmedi lan. Niye kaldı böyle? Bitti. Thank you for playing diyor. Oynadığınız için teşekkürler diyor.
And no.
Demosunu oynadınız diyor.
<laughs>
Daha çok korkmak istiyorsanız bunu da oynayın diyor.
Siktir git piç.
Ben bu sana para vermem arkadaşım.
Çık çık çık. Çık çık çık.
Evet arkadaşlar, sakın ona deme. Dışarı atıyor. Nasıl bitireceğimi bilemedim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Ne yapılıyorsa yapın, paylaşın. Bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Bu akşam Kaan'la birlikteyiz.
Hoşça kalın.
Bir sürü video gelecek arkadaşlar. Bay bay.